Banu Parlak'nin Dünyanın Modaları. Hafta içi her gün dokuz yüz kırk beş ve on beşte Guava Juice T V'de.
Siparişlerinizin arasında bir de kontrol etmeniz gereken post raporlarınız varsa hiç beklemeyin, direkt halledin. Akbank Direkt'e giriş yaptıktan sonra post işlemlerini seçin. İstediğiniz raporu ve üye işyerini seçerek devam edin. Raporunuzu kendinize ya da dilediğiniz kişiye e-posta ile gönderin. Akbank Direkt ile post işlemlerinizi kontrol etmek bu kadar kolay.
Hayatın kalbinde Akbank. Yeni Doritos Cool and Hot. Önce bir ferahlatır, sonra acı acı yakar. Ferahlık ve acı peş peşe.
Esmerim için için ölürüm esmer için.
Bir Coca-Cola alabilir miyim?
Orijinal mi, şekersiz mi?
İkisi de olur.
Öyle ya da böyle, nasıl istersen öyle, gelişine vur dünyayı durdur. Gündüz ve gece bitmez eğlence, yaşıyoruz bu hayatı biz yine. Ah, Coca-Cola'yla tadını çıkar. Dünya ne güzel rüya, her günü kutla. Kalbim güm güm atıyor avuçlarımda. Her yudumda yeni bir aşkla, kimseye aldırma hayatı yaşa öyle ya da böyle.
Yapı Kredi'den bir yenilik daha. Hemen şu an Yapı Kredili olmak için oturma odasına gidin. Ya da mutfağa. Hatta bahçeye, kafeye, deniz kenarına, parka. Nerede olursanız olun Yapı Kredi Mobil'i indirin, görüntülü işlem asistanıyla görüşerek şubeye gitmeden kolayca Yapı Kredi müşterisi olun ve bankacılık işlemlerinizi gerçekleştirin.
Ferahlık ve acının sonsuz döngüsüyle tanışmaya var mısın? Yeni Doritos Cool and Hot. Önce bir ferahlatır, sonra acı acı yakar. Bir cips daha yersin, oh dersin ama sonra yandım diye bağırırsın. Öncesi ferahlık, sonrası acı. Yeni Doritos Cool and Hot. Bir tane daha yemeye cesaretin var mı?
Q N B Finans Bank olarak Türkiye'nin sadece bugününe değil, yarınlarına da yatırım yapıyoruz. Çünkü biz bu ülkeye inanıyoruz. otuz ülkeye yayılan uluslararası ağı ve global gücüyle her zaman yanınızda.
Yine aynı vaka ya. Hemen uzmanı çağıralım.
Uzman mı? Ne uzman ya? Ne oluyor bana ya?
Kafası çok karışmış. Bakın burada çok net görünüyor. Birikim yapmak istemiş, istediği faizi alamamış. İstediği oranları yalnızca hoş geldin döneminde vermişler. Sonra acil bir ihtiyaç ortaya çıkmış. Bu sefer de vadeyi bozup zarara girmek istememiş. Çok karşılaşıyoruz.
Heh, buradasınız doktor hanım. Uzman bey, birikimim yaşayacak mı?
Sakin olun. Şimdi hemen Vakıfbank arı hesabı açtırıyorsun. Sabah, öğle, akşam vadeli gibi kazanıp vadesiz gibi işlem yapabileceksiniz. Üstelik sadece tanışma döneminde değil, sonrasında da yüzünüzü güldürecek. Birikimlerinize sürekli ve güvenli kazanç sağlayacak. Yazı biraz kötü oldu, adettendir.
Vakıfbank yanındaki güç.
Her tarza, her modaya yakışan bir ayakkabı lazım. Güzel bir bot, bir de çizme. Bunlar için bana flor lazım. Sabah akşam ve sokakta her kombine bir flor lazım. Renklisi, havalısı, en son modası, her zaman her moda flor lazım.
Anneanne, anneanne. Algida Maraş usulünün çubuklusu çıkmış.
Aa, uzat bakayım. Hmm, bol sütlü.
Ya anneanne ya.
Al hadi al. <laughs> Maraş usulü sonuçta.
Yoğun süt lezzetiyle Algida Maraş usulü şimdi çubukta.
Zeytin. Her şeyle doğanın mucizesi. Yapraklarıyla da. Şimdi Duru, zeytin yapraklarının arındırıcı özelliğini banyonuza getiriyor. Gerçek zeytin yaprakları ve saf zeytinyağı özüyle doğal bakımın keyfini yaşayın. Duru Natürel Olive Zeytinyağı özlü ve zeytin yapraklı arındırıcı bakım sabunu. Duru, gerçek banyo keyfi.
Doya Doya Moda, Pazar on dörtte, Guava Juice'de.